Evet kıymetli izleyicilerimiz, İtalya'daki canlı yayınlarımız devam ediyor. Tabii boş durmuyoruz. Bir taraftan alanı geziyoruz. Bir taraftan da İtalya Verona'yı geziyoruz. Verona'yı gezerken İZFAŞ Genel Müdür Yardımcısı Caner Bey'le karşılaştık. Caner Bey, hoş geldiniz yayına.
Öncelikle merhabalar Mehmet Bey. Fuardan bahsetmeden ve sektörden bahsetmeden önce Türkiye'den binlerce kilometre uzak bir yerde bir hemşerimle bu yayını yapmak benim için özel bir değer. Çünkü Mehmet abi diyeceğim, Mehmet Bey demeyeceğim. Mehmet abi benim hemşerim. Her şeyden önce biz hem Afyonluyuz hem de Şuhut'ta hemşeriyiz, akrabayız. Tabii Türkiye'den kilometrelerce uzak bir yerde bu canlı yayını yapmak benim için de büyük bir onur. Teşekkür ederim. Bu sizin aracılığınızla da buradan hem mermer sektöründeki katkılarından dolayı hem de özellikle bu sektörde yaptığı temaslar ve her yerde konuları yerinde takip etmesinden ve kattığı katma değerden dolayı ben de burada bir kez daha sizlerin aracılığıyla Mehmet Abdioğulları'na ve çalışma arkadaşlarına ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Rahmetli Fehmi Peynirci'yi de rahmetle yad etmiş olalım. Çocukluk arkadaşımdı. Evet Caner Bey, İZFAŞ olarak bir çıkarma yaptınız. Yanılmıyorsam burada 5-6 arkadaşımız hem alan hem saha çalışması yapıyor şu anda.
Evet.
Dışarıda ve havaalanında reklamlarını gördüm İZFAŞ'ı. Hatta sokaklarda da dijital ekranlarda İZFAŞ'ı görmek mümkün oldu. Bu sene sanki farklı bir hava, farklı bir atmosfer var. Siz buralarda müşterileri ziyaret ediyorsunuz. Türk katılımcıları ziyaret ediyorsunuz. Nedir İZFAŞ, ne yaptı bu sene İtalya'da?
Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Hem mermer fuarında hem de tüm sektörle yaptığımız fuarlarda yaklaşık bir yıl önce yönetime yeni bir katma değerli bizim genel müdürlüğümüze başlayan Tuğçe Hanım'ın bu konularda büyük bir emeği var. Tuğçe Hanım göreve başladıktan sonra bizler daha koordineli bir şekilde İZFAŞ'ın çıkarları için tüm sektörlerde fuar anlamında İzmir'e ne katabiliriz? İzmir'de fuarlarımızı bulunduğu seviyeden daha ileriye nasıl götürebiliriz diye Sayın Genel Müdürümüzün de gerçekten büyük çabalarıyla bu konuda ekip olarak gerçekten de çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Tabii bu sene de dediğim gibi her Fuarı yerinde takip edip gördüğümüz İZFAŞ'a kazandırabileceğimiz, üstüne daha da katma değer katabileceğimiz konularda yerinde tespit ederek fuarımızı nasıl geliştirebiliriz? İzmir Fuarı'nda, Mermer Fuarı'nda o özlenen günleri yeniden nasıl o eski günlere çevirip fuarın hem sektörel anlamda hem de İzmir'imize ve ülkemize katma değerini nasıl yükseltebiliriz diye bunun çalışmalarını yapıyoruz. Tabii bugün burada söylediğiniz gibi dün itibariyle arkadaşlarımızla buraya geldik. 5 kişilik bir ekip de buradayız. Hem burada Türk firmalarının standlarını ziyaret ediyoruz. Hem yabancı firmalarla kontak içerisinde ziyaretçi ilişkilerinden arkadaşlarımız. Tüm sadece kendi Türkiye'den katılan firmalar özelinde değil, tüm dünyanın dört bir yanından buraya gelmiş firmalarla temaslarımızı artırarak önümüzdeki Nisan ayında yapacağımız mermer fuarına hem katılımı daha fazlalaştırmak hem de buralarda kazanabileceğimiz yeni bir yatırım, gördüğümüz yeni bir tecrübe için hepimiz bu sahada çalışıyoruz. Burada yaklaşık 140 tane Türk firmasının olması bize tabii ki öncelikle onur ve gurur veriyor. Türkiye'deki gerçekten mermer sektöründeki firmalar bu konuda hem Çin'de hem İtalya'da ve hem çeşitli dünyanın dört bir yanında kendilerini yaptığı iş ve tanıtımla ortaya koyuyor. Bu da bize bir onur veriyor. Bizler de burada milli katılım yapan İMİP ve diğer katılan firmalara yapabileceğimiz bir şey olduğunda alanda hem görüşme yaparak hem de fikirlerimizi paylaşarak dediğim gibi Fuar İzmir'de yapacağımız fuarımızda daha beklentiler sektör anlamında nelerdir bunları topluyoruz. Ayrıca da sadece katılım anlamında değil, teknik, idari ve gördüğümüz tüm konularda bir bilgi birikimi yaparak bu deneyimleri Türkiye'de daha güzel şekilde aktararak sektörle buluşmaya hazırlanıyoruz.
Evet, İZFAŞ gerçekten sektörün bir lokomotifi konumundadır. Sanki borsaydı orası. O yılın modası orada belirlenir, o yılın fiyatları orada belirlenirdi. Bu yıl İZFAŞ'ta farklı bizim için neler hazırlıyorsunuz yani?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki 30 yıllık bir geçmişe sahip bir Marble İzmir Fuarı gerçekten de kolay kolay buraya gelmemiş. Buraya kadar gelen, tüm emek veren, vefat ettiklerimizi yad ederek, yaşayanlara da teşekkür ederek başlamak isterim. Çünkü İzmir'de yapılan mermer fuarı hem şehre büyük bir dokunuş, maddi ve manevi anlamda gerçekten de büyük bir katma değeri var.
Burada İzmir özelinde Fuar İzmir'de yaptığımız mermer fuarında geçmiş yıllara dönük bir hasret, bir özlem, hep siz daha iyi bilirsiniz. Bana kadar burada böyle bir hep dile getirilir. Geçmişte daha iyiydi, geçmişte şöyleydi, geçmişte böyleydi. Yani bir orada bir geçmişteki fuarlarda yaşanan hisler insanların içerisinde bir beklenti. Bizim de öncelikle tabii ki sektörün ve tüm birliklerin ilettiği talepleri değerlendirerek burada ne yapabiliriz? Biz sektöre ne katabiliriz? Biz bunun peşindeyiz. Biz burada İzmir'de yapacağımız fuarda önceliğimizi kazanacağımız kâra bakarak değil, sektörün beklentisi nelerdir? Sektörün bizlerden istekleri nelerdir? Biz bu doğrultuda bir fuar hazırlığı içerisindeyiz. Biliyorsunuz daha önce de danışma kurulları yaptık. Buna benzer danışma kurullarımızı yeniden yapacağız. Sektördeki temsilcilerin söyledikleri bizim için çok değerli. Birliklerin, derneklerin ilettikleri çok değerli. Burada biz sektördeki firmalarla aracı olan insanlardan gelen talepler üzerine İzmir'de yapacağımız bu seneki fuarda üstüne geçen seneden, önceki senelerden bir fazla neyi ekleyebiliriz? Biz bunun hazırlığı içerisindeyiz. Ekip arkadaşlarımız geçtiğimiz fuarı bitirdiğimiz bir gün ertesinden sonra çalışmaya yeniden başladı. Biz yapacağımız fuara yaklaşık bir yıl boyunca, 364 gün boyunca çalışan bir ekibe sahibiz. Gerçekten de alanında deneyimli, alanında tüm sektörel anlamlarda bilgi sahibi ve iyi bir iletişim, katılımcılarımızla iyi bir iletişim kuran bir ekibe sahibiz. Arkadaşlarımız sahada, dediğim gibi sektörden gelecek tüm talepleri alıyorlar. Talepler nedir? Bizde gördükleri eksikler nelerdir? Biz de bunların üstüne daha fazlasını katarak önümüzdeki yıl insanların geçmişte özlem duyduğu ve daha iyisini umut ettiği o fuarı yapmak için el birliğiyle tüm ekip arkadaşlarımızla çalışmaya devam ediyoruz.
Ne kadar? Evet, gerçekten de 6-7 kişiyi gözlerimle görmesem inanamazdım. Bundan sektör adına ve şahsım adına çok mutluyum. Ayağınıza sağlık. Ben daha fazla sizi oyalamayayım. Son cümlelerinizi rica edeyim.
Şöyle, ben yine en başında tekrarladığım gibi sizin de hem mermer sektöründe hem de bir Afyonlu olarak kendi ilimizle kattığınız hem tanıtımıyla hem de bu yoğun uğraşlarla çabanızı her zaman takdirle izliyoruz. Ben de bir Afyonlu olarak ayrıca fuarcılık sektöründe uğraşan tüm arkadaşlarımız adına da ben de sizlere teşekkür ederim. Dediğim gibi kilometrelerce uzak bir yerde gelip burada Türk firmaların tanıdığımız değerli büyüklerimizin, arkadaşlarımızın ve Türkiye'de hizmet veren sektörün değerli temsilcilerinin standlarını görmek, burada milli katılımı bu şekilde yoğun görmek bizi de onurlandırıyor, gururlandırıyor. Son sözümde dediğim gibi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'ın da bu konuda gerçekten de bizlere her zaman söylediği şey şu: daha iyi neyi yapabiliriz? Bunun çalışmasını hep birlikte yapıyoruz. Bizler İZFAŞ olarak daha iyisini yapasıya kadar, daha iyileri olasıya kadar çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, Cemil Tugay Başkanımıza da, Genel Müdürümüze de, Caner Bey'e de ve kıymetli İZFAŞ ekibine de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, bizden ayrılmayın. Yayınlarımız devam edecek.